B A Dermişli. Lan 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 bir dur Masada şivas vegan kırık kafa kırık baba ben takar Gündüz uyur geceleri fin katar manita buldum Her yeri bembeyaz çalıyor telefon Ama yok demem malo Ne bu şans tuttular resmen loto Salla salla bebi jelibon popo Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo Manita baya kasvetti o vücudu. namadım gasp ettim. bir şey olmaz tek seferden iyi çıktın hadi beklenenden hangi baroda kim bilir telefon çalar geliyom babacım mervelerden merve mikrofon <laughs> KAPAT telefonu yak devam Çek TÜFLE bir duman ve selam Çayı demle otur ve de bekle Gelince fillere ver selam Değil, değil gerçek hayat simülasyon Göreceğim bak spani, animasyon Göstermez sana yolu navigasyon Vallahi kez bak operasyon Sana bakmam hiç yapma tatava Üzgünüm canın param bankada Durmadan devam bakmam hiç ola Hızlıyım MENÜZ kalmam hiç sona Kafan o zange, bilmiyor mu ah Sana bilen zarzın kafam, oldu bak Para biraz para lütfen olur ha? şivas vas ve kırık kafa kırık baba ben takar gündüz uyur geceleri fin katar manita buldum her yeri ben beyaz çalıyor telefon ama yok deme malo ne bu şans tuttular resmen loto salla salla bebi jelibon popo bu neymiş Allah'ım dedirtti abo manita Etti. O vücuduyla beni hapsetti Tek gecelik bir daha olmaz deyince Ben de dayanamadım gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden İp iyi çıktın hadi beklemenden Hangi barda kim bilir telefon çalar Geliyon babacım mervelerden Kapa telefonu yak devam çekti tüfle bir duman mesela Çayı demle otur ve de bekle Gelince fillere ver selam Dedik değil gerçek hayat simülasyon Göreceğim Max bunny animasyon Göstermez sana yolu navigasyon Vallahi cezbak operasyon